Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ada bugün ne yapacaksın Ada, sen söyle bize.
Resim yapacağız.
Evet, resim değil boyama yapacağız değil mi? Nasıl bir boyama?
Evet. Böyle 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 at boyama.
Evet, at boyama diyor çünkü arkadaşlar bu Gizemli Orman boyama kitabı aslında.
Evet.
Ada şu anda bu boyamayı yapıyordu. Ben dedim ki çok severek yapıyordu. Ben de dedim ki Adacığım dedim, madem sen bu boyamayı çok severek yapıyorsun, ben senin bir videonu çekeyim. Arkadaşların da görsün Gizemli Orman boyama kitabı nasıl bir kitapmış.
Evet.
Ada nasıl boyuyormuş bunu.
Ama biraz çok sabırsızlanıyorum.
Ama çok sabırsızlanıyorsun. Hemen o zaman boyama kitabımızı açalım. Bakın burada bizim ne var Ada? Burada bizim neyimiz var?
Kalemlerimiz.
Kalemlerimiz var, değil mi? Evet. Evet, burada rengarenk keçeli kalemlerimiz var. Adanın yaş grubuna göre aldım ben bu kalemleri. Göstereyim hemen size şuradan açıp. Bakın arkadaşlar, böyle rengarenk Adanın keçeli kalemleri var. Biz bu keçeli kalemleri çok seviyoruz. Öyle değil mi Adacığım?
Evet.
Çok memnunuz. Çünkü tam Adanın yaş grubuna göre siz de eğer bu kitabı, boyama kitabını çok severseniz ki eminim seveceksiniz çocuklar, annenize, babanıza bu boyama kitabından ve bu keçeli kalemlerden muhakkak aldırın. Başka hangi hayvanlar bulabileceğiz?
Aa, bu benim yaptığım şeyden.
Aa arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ada az önce bu geyiği boyadı işte. Ben de dedim ki madem sen bu kadar güzel boyama yapıyorsun, hadi gel birlikte boyayalım, arkadaşlara gösterelim dedim. Bu alanı seçti. Dedi ki anne ben buradaki çiçekleri boyamak istiyorum. Peki o zaman ben de buradaki çiçekleri boyayayım dedim. Hadi başlayalım, kalemlerimizi, boya kalemlerimizi çıkartalım.
Ben.
Ve resmimize başlayalım. Ay Ada, bitirebilir miyiz ki hepsini bilmiyorum. Bak Ada başladı bile arkadaşlar. Hadi bakalım Adacığım. Ben de bir boyayayım şöyle. Bakalım bitirebilecek miyiz Ada? Hangi renkten boyasam? Pembeli de var, morlu da var. Ben şöyle pembeyle başlayayım. Şöyle yapraklarını. Neyse Allah'tan keçeli kalemle çok hızlı boyanabiliyor arkadaşlar. Şöyle pembe bir çiçek yapmak istiyorum.
Aa, bu kalp.
Evet. Hangisi kalp?
Bu.
Aa, Ada! Çok güzel. Arkadaşlar Ada resimde gizlenmiş bir kalp buldu. Hadi boya bakalım Adacığım. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel boyuyor.
Sen benim üzümlü kedim. Sensiz ben nereye giderim? Senden Evet.
<laughs> <laughs> Üzümlü kek şarkısını söylüyor. Evet, bir yandan resim yaparken bir yandan da üzümlü kek şarkısını söylüyor. Eminim o şarkıyı hepiniz biliyorsunuzdur çocuklar.
Çok komik.
Evet, çok komik. Ben böyle çiçeğimi mor yaptım. Bu sizin boyama kitabınız. Burası sizin hayal dünyanız. İstediğiniz renkte boyama yapabilirsiniz çocuklar. Ben şöyle kalemlerimde bir saniye şöyle adacığım kapaklarını falan açalım. Ayarlayalım. Evet. Kapakları hazır olsun. Daha kolay boyayalım, tamam mı? Zaten yeşille pembeler yetecektir bize diye düşünüyorum. Şöyle yeşil yeşil de boyayalım. Kolay boyanıyor. Evet, çünkü keçeli kalemimizin bakın ucu çok kalın olduğu için boyamamızı çok rahat yapıyoruz. Siz de kendinize keçeli kalem tercih ederken böyle kalın kalın uçlu tercih edebilirsiniz. Çünkü boyama çok çabuk bitiyor. Yani çok daha hızlı boyayabiliyorsunuz. Evet, şöyle yaprakları. Ya bayağı güzel oluyor. Bakın ne kadar rahat boyanıyor. Sizin için şöyle daha yakından daha detaylı çekeyim. Evet, çok rahat boyanıyor. Dediğim gibi bu Gizemli Orman boyama kitabı hala satışta. Ben merak edip bakmıştım. Hala satışta olan bir kitap. Kesinlikle çocuklar almalısınız, aldırmalısınız. Çok güzel bir etkinlik. Boyama yapmak hem kasları geliştiriyor. Bence hem de insan boyama yapınca çok mutlu oluyor. Ya ben düşünün kaç yaşındayım, ben boyama yapıyorum çocuklar. O kadar çok rahatlatıyor ki. Bir de yanına keyifli bir müzik açarız. Oh, çok güzel olur. Bakalım Ada neler yapıyor. Oo, Ada kalbini ve çiçeklerini çoktan boyamaya başlamış bile.
Ay, yanlış gözümü boyadım.
Ne oldu? Aa, bakayım bakayım bakayım. Arkadaşlar bakar mısınız? Ada yanlışlıkla yüzünü boyadı. Neyse, bunlar ıslak mendille hemen siliniyor, geçiyor. O yüzden telaş etmeyelim. Boyamamız bitince sileriz.
Aa, burada örümcek var.
Nerede örümcek var?
Burada.
Aa, inanmıyorum arkadaşlar, bakın Ada gizli örümcek buldu.
Gizli örümcek.
Ada nasıl buluyorsun gizli hayvanları, senin öyle saklanmış hayvanları ve böcekleri?
Ben ilk defa gördüm.
İlk defa gördün. Ada kız küçücük bir örümcek bu. Nasıl gördün? Gördünüz mü arkadaşlar siz de? Bakın şurada. <laughs> Ada çok alemsin. Ay Ada, senin kullandığın renk çok hoşuma gitti. O yüzden ben de bu rengi kullanabilir miyim? Bak şu ağacın dallarını kullanmışsın ya.
Kullanabilirsin.
Bitkinin dallarına, ağaç diyorum. Rengi çok hoşuma gitti. Çok canlı bir renk. Bakalım bende nasıl duracak arkadaşlar. Şuradan şöyle ben de bir geçiş yapayım. Bakayım şöyle. Aa, Ada bak.
Aa, çok güzel.
Gördün mü? Ada biz seninle bence boyama challenge yapıyoruz şu anda.
Hı hı.
Evet. Boyama kapışması diyebilir miyiz? Evet, çünkü evet, boyama yarışı diyebiliriz.
Ve boyama yarısı diyebiliriz.
Çünkü bu taraf senin tarafın, bu taraf benim tarafım. Hadi bakalım bu boyama kapışmasını kim kazanacak? Hadi bakalım, hızlanıyoruz.
Ben.
Ben de hızlandım arkadaşlar. Şöyle detaylı detaylı. Ay ne kadar güzel yapıyorum ben. Kesin bu boyama challenge'ını ben kazanmalıyım.
Aa, çiçekler.
Aa, Ada bence siyah kullanma. Bak çiçekler görünmüyor. Bitkilerde siyah olmaz anneciğim. Kullanma. Evet, bu challenge'ı ben kazanmak istiyorum.
Ama ben kazanmak da istiyorum. Çünkü çok küçük.
Çünkü çok küçüksün. Evet, Ada da kazanmak istiyormuş. Çünkü ben çok küçüğüm diyor. Haklı değil mi arkadaşlar? Ada benden küçük olduğu için Ada'yla yarışmamam lazım. Ama bu bir kapışma Adacığım, tamam mı? Boyayan, en güzel boyayan hak edecek. Hadi bakalım. Boyamanın sonunda o zaman ne yapalım? Kapışma yapıyorsak boyamanın sonunda ne yapalım?
Hı hı. Oynayalım.
Boyamanın sonunda bir hediyemiz olsun Ada ya.
Evet.
Evet, bak bakalım bana ne hediyesi yapalım? Neydi bak şu yanağı da boyanmış, bak bak. Ne hediyesi olsun?
Doğum günü hediyesi de yap.
Hayır, bu boyamanın challenge'ını kazanana balon hediyesi, rengarenk balonlar olsun, tamam mı? Sen balon çok seviyorsun.
Evet.
Ben de çok seviyorum ama ayrıca balonları. Hadi bakalım. İyi boyayan kazansın o zaman, tamam mı? Bakın Ada arkadaşlar, bakın şurada gösteriyorum. Bakın burada Ada salyangoz buldu gizli. Başka bir hayvan daha bulmuştun. Ne bulmuştun gizli? Dur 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 göstermeyelim. Dur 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 göstermeyelim. Arkadaşlarına soralım. Arkadaşlar bak şöyle Ada bana. Arkadaşlar Ada Gizemli Orman kitabında gizli bir hayvan daha buldu. Ama şimdi göstermeyecek değil mi Ada?
Hı hı.
Şimdi göstermeyecek. Siz önce bir görün bakalım, sonra göstersin. Burada başka hayvan görebiliyor musunuz? Böyle hani rengarenk kanatları oluyor, uçuyor. Çok tatlı. Bahar aylarında, yaz aylarında uçar. Evet. Görebildiniz mi? Göster bakalım Ada. Arkadaşlarım da sanırım gördü. Evet, kelebekten bahsediyoruz. İşte uçan bir kelebek. Bir gizli hayvan daha bulduk canım. Aa Ada, ben seni hep çekerken ama baksana benim boyamam hep kaldı. Sen beni geçiyorsun. Bu bir kapışma Ada. Ben de seni geçerim. Hadi bakalım boyamaya devam. Evet arkadaşlar, biz boyamamızı yaptık ama bakar mısınız? Ada göster ellerini. Göster ellerini. Adanın her yeri de boya oldu. Yüzü de boya oldu. Elleri de boya oldu. Kıyafeti de. Neyse, bundan sonra bir faaliyet önlüğü alacağız. Arkadaşlar evet Adacığım, sen orayı boyamaya devam et. Boya bakalım, hangi rengi boyayacaksın? Pembe. Tamam, hadi seç pembeni. Arkadaşlar bakar mısınız? Benim boyamam nasıl olmuş?
Bence de çok güzel olmuş. Beğendiniz değil mi? Az önce üzülüyordum. Ada hep böyle gizli hayvanlar buluyordu. Ben bulamıyordum. Boyama yaparken ne fark ettim? Bakın. Benim de artık gizli bir hayvanım var. Kelebeği fark ettim. Ve o kelebeği de şöyle dedim. Güzelce dedim bizi takip eden çocuklarla hep birlikte boyayalım. Çok güzel olmaz mı? Ekranımı da şöyle yakınlaştırdım siz görün diye ve başladım boyamaya. Bu arada arkadaşlar bana önüme bir kahve geldi. Hemen mis gibi de kahvemi içtim. Söylüyorum size çünkü boyama yapmak aşırı keyifli. Şöyle güzelce kahvemi de içerek boyamamı yaptım. Evet, Adayla bir anne kız challenge boyaması yaptık. Öyle değil mi Adacığım?
Benimki bitti.
Evet, pembeni alayım.
Ben senden daha kazandım.
Aa arkadaşlar bakar mısınız? Adanınki bitti. Bütün boyamasını yapmış. Harika olmuş Adacığım. Ellerine sağlık.
Senden daha kazandım.
Benden daha kazandın. Evet arkadaşlar, sanırım bu boyama kapışmasında Ada beni geçti. Ben de tam sizi kelebeğin nasıl boyandığını anlatıyordum. Tamam Adacığım, sen beni geçtin, sen kazandın. Balonu da sen hak ettin. Ama birlikte oynarız. Balonu hak ettin Ada ama birlikte oynarız değil mi senle balonla?
Evet, top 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 oynarız.
Evet, top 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 oynarız, birbirimize balon atarız. Evet arkadaşlar, kelebeğimi de boyadım. Şöyle bence çok güzel olmadı mı?
Bir sürü balon partisi de yaparız.
Evet, balon partisi yaparız ama şöyle yapalım. Hadi sayfayı kapatalım, tamam mı? Bizim resim serüvenimiz, boyama serüvenimiz. Kızım düzgün dur, adacığım düzgün dur da bak şu an arkadaşların izliyor seni, ne kadar ayıp. Bizim serüvenimiz arkadaşlar buraya kadardı. Daha sonradan tekrar boyamamızı yapacağız. Pazar pazar sizinle birlikte güzel bir boyama etkinliği yapmak istedik. Kanalımıza abone olmayı
Unutmayın, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Adanın kanalına abone olmayı ve videolarımızı izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hadi bakalım, iyi pazarlar.